Merhaba. Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kutu açılışı. Ve nasıl bir kutu göstereyim. Aa! Ve açıyoruz. Kutu açılışı. Gördüğünüz gibi yerine yerleştirdik. Ve bir tane çektik. Yerine koyduk. Bakın şu şekilde. Aa, gel bakalım. Annen hadi buraya çak. Lan o. Aferin.
Birinin gözüne gider anne.
4 tane mermisi, 5 tane mermisi var. Köpükten. Çekil önümden.
İnsanların üstüne doğru
Şöyle bakın. Şu şekilde kimseye de zarar vermeyecek şekilde mermileri var.
Attığın yerden alamazsın sonra.
Attığın yere dikkat edeceğim. Tamam mı? Gözümüze atmayacağım. Oğlum bir tane mermi o. Hadi.
Heh, al. Nereden alacaksın şimdi onu?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve de bu kadar çok kutu açmayı bize nasip edin inşallah.
Oradan çık.
Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar.